Merhaba, Accessland'e hoş geldiniz. Yapay zekanın 20 yıl sonra nasıl gözükeceği konusunda bir tahminde bulunmanız gerekseydi gözünüzde ne canlanırdı? Terminator tarzı katil botlar mı yoksa internette arkadaşınız veya akıl hocanız olan iletişim ajanları mı? Yapay zekanın 20 yıllık ilerlemesi sizi korkutuyor mu yoksa heyecanlandırıyor mu? Bu soruları cevaplamak için vizyon sahibi yatırımcı Dr. Kai-Fu Lee'den daha iyi birisini belki de düşünemeyiz. Kai-Fu, üstel teknolojilere ve yapay zekaya odaklanan 3 milyar dolarlık bir girişim fonu olan Sinovation Ventures'ın başkanı ve CEO'su. Aynı zamanda Apple, Google ve Microsoft'ta üst düzey yönetici rolleri de dahil olmak üzere alanında 30 yılı aşkın süredir dünyaca ünlü yapay zeka uzmanıdır. Kai-Fu ve yardımcı yazarı, bilim kurgu yazarı Chen Qiufan yeni kitabı AI 2041'de 20 yıllık AI ilerlemesinin bizi nereye götürebileceğine dair 10 hikaye ya da 10 vizyon ortaya koyuyor. Bugünkü videomuzda size yapay zeka 2041 konusuna değiniyoruz ve onların vizyonundan ilham alarak bu videoyu hazırladık. Korkmanız ve korkmamanız gereken şeyler ve bunun yapay zeka odaklı geleceğimizi yönetmek için ne anlama geldiği konusundaki tartışmalara genel bir bakış sunuyoruz. Şimdiye kadar yapay zeka konusunda nasıl geldik? AI gerçekten yükselmeye başladığında dönüm noktası neydi? Bu sadece bir ilerleme hesaplama meselesi miydi? Ya da hızlı değişime ne sebep oldu? Bunlar Kai-Fu'nun yanıtlamak için benzersiz niteliklere sahip olduğu sorulardır. 30 yılı aşkın bir süredir yapay zekanın kalbinde yer alıyor. Kai-Fu'nun belirttiği gibi yapay zekadaki son gelişmelerin arkasındaki en önemli güç bol miktarda mevcut verinin olması. Günümüzün algoritmalarının çoğunun temelleri 30 yılı aşkın bir süredir var. Ancak gerçekten şimdi son 5-10 yılda bu teknolojilerin çalışması için yeterli veriye ve yeterli hesaplamaya sahip olduk. Kai-Fu için son 5 ila 7 yıl içerisinde yapay zekada iki önemli gelişme oldu. Biri bilgisayarlı görü, diğeri doğal dil işleme. 2014 yılı bilgisayar görü tanıma görevleri için insan görmesini yenmeye başladığı bir dönüm noktasıydı. Sonuç olarak sonraki yıllarda her türlü uygulamaya olanak sağladı. Ve Kai-Fu doğal dil işlemenin 2020'de benzer bir bükülme noktasına ulaştığına ve ilk kez insan kavrayışını yendiğine inanıyor. OpenAI'ın ChatGPT 4 Doğal dil işleme modelini kullanmış olanlarınız için yapay zeka tarafından tüm endüstrilerde ortaya çıkacak muazzam bir teknolojik dönüşümü hayal etmek herhalde zor değil. Örneğin OpenAI'ın Codex'i artık yalnızca basit doğal dil komutlarıyla konuşarak işlevsel kod üretebilir. Yapay zeka herkesi bir kodlayıcıya dönüştürecek. Bunun her sektör için muazzam etkileri olacaktır. Kai-Fu özellikle arama ve reklamcılıkta derin bir bozulma, yön değiştirme görüyor. NLP güdümlü bir arama motoru esas arama olabilir. Reklamcılık ve arama daha kişiselleştirilmiş ve dil odaklı hale gelecek ve nihayetinde kendi kişisel yapay zekamız tarafından yönlendirilecek. Yapay zekanın sizin adınıza ürün ve hizmet satın almasına izin verdiğinizde reklam verenlere ne olacak dersiniz? Peki yapay zekadan korkmalı mıyız? AI 2041'deki hikayelerden biri olan Mutluluk Adası temel bir soruyu araştırıyor. Kendimizi daha mutlu etmek için yapay zeka kullanabilir miyiz? Şimdi bir yapay zekayı duyguları ve arzuları olan yaşayan bir varlık olarak düşünmek faydalı değil. En azından henüz değil. Birkaç atılım dışında. Bunun yerine günümüzün yapay zekası amaç fonksiyon optimizasyonunda harika. Yapay zekaya optimize etmesi için bir miktar ölçü verin ve çoğu durumda bunu herhangi bir insandan daha iyi yapabilir. Mutluluk Adası, optimize edilecek doğru şeylerin nasıl seçileceğinin keşfidir. Hikayede bir Orta Doğu hükümdarı endorfin temelli mutluluğu optimize etme umuduyla insanların yaşadığı ve tüm verilerini paylaştığı bir ada yaratır. Ancak bu sakinler için kötü sonuçlanır. Çünkü belirli kimyasal seviyelere kolayca ulaşmak, insanların sevdiği insanlarla yaşamak ve vakit geçirmek için bir amaç bulmalarına yardımcı olmaz. Buradaki ders nedir? Yapay zeka ile neyi ve nasıl optimize ettiğimiz konusunda çok dikkatli olmak lazım. Yapay zekanın gerçek endişesi ve potansiyel tehlikesi budur. Kai-Fu'nun işaret ettiği gibi yapay zeka objektif işlevlerdeki çıkarın sapması nedeniyle beynimizi yıkamaktadır. Şeffaflık, açıklanabilirlik ve kişisel verilerin korunması, güvenlik, adalet ve ön yargı ile ilgili sorunlar var. Yine de bu zorlukları çözmemize yardımcı olacak teknikler ortaya çıkıyor. Yapay zeka ile karşılaşacağımız sorunların %90'ının nihayetinde teknoloji tarafından çözüleceği konusunda Kai-Fu ile kesinlikle aynı fikirdeyiz. Örneğin verilerinizi gizli tutarken AI modellerini eğitmek için kullanabileceğimiz birleşik öğrenme gibi teknikler iki tane güzel şeyi aynı anda elde etmemize izin veriyor. Yapay zeka iyi bir şekilde optimize edildiğinde yeni olanaklara ulaşabilir ve küresel bolluk yaratılabilir. Daha az yoksulluğa, daha ucuz mal ve hizmetlere, daha fazla zekaya ve daha fazla fırsata sahip toplumlar ortaya çıkar. İnsanlar her şeyin bol, kolay erişilebilir ve yapay zeka güdümlü olduğu bir toplumda nasıl yaşayacaklar diye sorabilirsiniz. Burada cevap bolluk çağında amacın çok daha önemli olduğudur. İnsanlar artık temel ihtiyaçlarını karşılamak için çalışmak zorunda kalmadıklarında zamanlarını nasıl harcamalılar? Robotlar çoğu insanın işini devralırsa yaşamlarında nasıl bir anlam bulacaklar? Örneğin AI 2041'den iki hikaye kişinin hayatında bir amacı olması konusunu araştırıyor. Dreaming of Plenitude'da yapay zeka ve diğer yüksek teknolojideki ilerlemeler mal ve hizmetlerin maliyetlerini aşağı çekiyor. İnsanlık tarihinde ilk kez Avustralya gibi gelişmiş ülkeler yoksulluğu ortadan kaldırdı. Aynı zamanda güneş enerjisi ve pil teknolojisiyle sürekli iyileştirmeler enerji maliyetini önemli ölçüde azaltıyor. İnsanların artık servet birikimi peşinde koşmasına gerek yok. Ve The Job Saver adlı kitaptan başka bir hikayede yapay zeka çoğu rutin görevi yapıyor ve birçok insan işten atılıyor. San Francisco'da yeni bir endüstri ortaya çıkıyor. Yerinden edilmiş işçileri yeniden eğiten, yeniden görevlendirip iş tahsis eden firmalar. Ancak yeni işler birçok insanın üretken ve faydalı hissetme ihtiyacını karşılamıyorsa ne olur? Her zaman gerçek amacınızı, hayattaki amacınızı bulmanın kritik olduğuna inanmanız mühim. Sadece girişimciler için değil, herkes için. Hızla ilerleyen teknolojiler bizi gerçek bir bolluk dünyasına yaklaştırdığı için bu giderek daha da önemli olacaktır. Bu söylediklerimiz Kai-Fu ve Chen'in AI 2041 kitaplarında keşfettiği hikaye ve temalardan sadece birkaçı. Bir kopyasını almanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. 20 yıllık yapay zeka ilerlemesinin gerçekte neler getirebileceğine dair mükemmel, bilgili ve gerçekçi bir bakış.
Yapay zeka kadar güçlü teknolojilerle potansiyel tuzakları anlamak, ki buna kara ayna perspektifi deniyor, önemlidir. Ancak yine de ilerlemek ve güçlendirici ve faydalı araçları, yani beyaz ayna perspektifini oluşturmak önemlidir. AI 2041 her iki perspektif için de çok değerli bir keşif sunmaktadır. Yapay zeka alanında bir uygulayıcı iseniz, teknolojinin nasıl geliştiğine ve yapay zeka güdümlü geleceğin nerede olabileceğine dair ek bilgi edinmek için bu çok kritik bir zamandır. Bu videomuzun sonuna geldik. Accessland olarak sizlere daha fazlasını sunmak için buradayız.